Şimdi kıymetli kardeşlerim, böylelikle cumartesi derslerimizin sonuna geldik. Allah nasip eder bizi tekrardan Eylül ayına vardırırsa İnşallah yeni döneme Bismillah diyeceğiz. Mevla nasip eder o günlere varırsak Siret-i Enbiya zaten cumartesi derslerimizin başlığı. Biz bırakmıştık, Salih Aleyhisselam'la bitirmiştik. Hazreti İbrahim'e giremedik bu gündemden dolayı ama yeni döneme başlayınca Hazreti İbrahim'le beraber Siret-i Enbiya derslerimizi devam ettireceğiz. Önümüzde beş aylık bir yaz dönemi var ve ben bu yaz dönemimiz biraz verimli geçsin diye sizden beş şey istiyorum. Birinci istediğim şu: Siret-i Enbiya derslerinde şimdiye kadar yirmi iki ders yaptık. Bu dersleri bir daha dinleyelim. Çünkü o derslerin dinlenmesinde, o derslerin inşallah takibinde bize ayrı bir güzellik oluşacak. İkincisi, ondan önceki dönemde yirmi yedi ders yaptık. Siret-i İnsan'da, onları da bir dinleyin. İkinci sizden istediğim, ondan önceki dönemde yirmi yedi ders yaptık Siret-i İnsan'da, onları da bir dinleyin. Çünkü Siret-i İnsan bu siret yolculuğumuzun, biliyorsunuz on beş yıl sürecek bir yolculuk. Bu yolculuğumuzun zemini, insandan konuşuyoruz. İnsana ait bazı şeyleri konuşuyoruz. Zihnimizde bazı şeylerin belirlenmesinde fayda var. Üçüncüsü, bu sene aile yılı biliyorsunuz. Aile yılı kapsamında ben üç başlık altında dersler yaptım. En büyük nimet aile, nebevi örneklikte aile, cennet bizim evimizde. Bu cennet bizim evimizde birkaç tane ders eksik kaldı, İnşallah onları da tamamlayacağız. Bu dersleri ben evli olan kardeşlerimin eşleriyle bekar olan kardeşlerimin kendi başlarında dinlemelerini onlara tavsiye ediyorum. Çünkü aile şu anda da çok ciddi bir biçimde karşı karşıya kaldığımız bir durum, bir imtihan ve bu imtihanın çoğu zaman farkında değiliz, şuurunda değiliz. Bazen o nimeti tam anlamıyla şükrünü eda edemiyoruz. Bütün bunları bilmek için buradaki bu bilgilere bizim ciddi bir biçimde ihtiyacımız var. Üçüncü olarak sizden istediklerim de o. Dördüncüsü, önümüz Ramazan. Her sene olduğu gibi Bedir gecesine kadar sizden bir hatim, Kadir gecesine kadar da bir diğer hatim okumanızı istiyorum. İnşallah erişirsek Ramazan'ın on yedinci gecesine, yine buradan inşallah belki de kalkar bu musibet, gümbür gümbür yaparız her seneki gibi Bedir gecemizi, ama olmasa hiç değişen bir şey yok. Yine gecemizi ihya edeceğiz. O on yedinci gecesi, gecemizde bir araya geleceğiz yine böyle internet aracılığıyla da olsa. Bedri yine anlayacağız kaldığımız yerden, arkasından da okunan hatimlerin miktarları ulaşacak kardeşlerimize, o hatimlerin duasını yapacağız.
O gün inşallah dualarımızı şu musibet üzerimizden kalksın diye ve dünya mazlumlarının üzerinden musibetler, felaketler, belalar, zulümler, zalimler kalksın diye dualarımızı yapacağız. Bedir gecesindeki duamız Bedrimiz hilal olsun diye olacak. Hilale erişmek için, zafere erişmek için, rahmete erişmek için, mağfirete erişmek için dualarımızı o gün yapacağız inşallah. yirmi yedinci gecesinde Kadir gecesine eriştiğimizde de inşallah o gün hatimlerimizi yine okumuş olacağız. O gün de yine geceyi yine bu şekilde ihya etmeye çalışacağız. Ve o gün okunan hatimleri de iman selametine ve memleketimizin iman felahına, nesillerimizin iman felahına ve memleketimizin iman selametine hediye edeceğiz ki Allah hem çoluk çocuğumuzu iman selametine eriştirsin hem de, hem de şu memleketi iman selametine eriştirsin inşallah. Dediğim gibi önümüzde beş ay var benim güzel kardeşlerim. Sizden istediğim beşinci şey de o. Bu beş ay içerisinden ben her ay bir kitap okunmasını tavsiye edeceğim size. Allah izin verirse İnşallah kardeşler bunların tarihlerini size belirli edecekler. Her kitabında müzakeresini yapacağız yazın. Yani bekletmeyeceğiz kışı. Bu sene biraz yazı daha iyi değerlendirmek için bu manada böyle bir adım atacağız inşallah. İlk kitabımız Mayıs ayında benim kitabım İnsani İlişkilerde İlahi Ölçü. Muhakkak okuyanlarınız oldu ama özellikle ahlak bizim için gelecek yıl, onu söylemeyi unuttum. Seneye İnşallah ahlak yılı oluş, oluşacak ve ahlak yılı ile alakalı çalışmalar yapılacak. Okunmasını tavsiye ettiğim kitaplar da ahlak yılı ile alakalı. Yani o yıla bir ön hazırlık yapıyoruz aslında. Onun için bu kitabımı biraz da ahlak yılının hazırlığı olarak okumanızı sizden istirham ediyorum. Allah izin verirse Mayıs ayının sonunda ilk müzakereyi ben size yapacağım. Ondan sonra da diğer kardeşlerimiz diğer kitapları yapacaklar. Haziran ayının kitabı Nurettin Topçu merhumun ahlak kitabı. Burada ahlaka ait çok önemli şeyleri okuyacaksınız. Temmuz ayında El Edebül Müfred'in Türkçe tercümesi bu. İmam Buhari'nin o muhteşem kitabı, ahlak hadislerinin toplandığı kitap. Hadislerle Müslümanın edep ve ahlakı, İmam Buhari'nin kitabı, Çelik Yayınları'nın çıkardığı. Biz bunu tercih ettik. Tek ciltte olduğu için, rahat okunacağı için. Ağustos ayında Kınalızade Ali Çelebi'nin Ahlak-ı Alaisi çok güzel bir kitap ve buradan farklı bir biçimde Osmanlı'da yazılmış ahlak felsefesi adına önemli bir kitabın günümüz Türkçesiyle olan karşılığını okumuş olacağız ve burada Kınalızade Ali Çelebi'den ahlak adına Edep adına, huy adına çok önemli şeyler öğreneceğiz. En son Eylül ayındaki kitabımız da Babanzade Ahmet Naim'in İslam Ahlakının Esasları olacak. Bu İslam ahlakının esaslarının kitabının da inşallah müzakeresini bir başka kardeşimiz size yapacak. Şu anda sıkıntı var biliyorsunuz kitaplara ulaşma noktasında ama kardeşlerimiz bu kitapları tedarik edecekler. Sizler Siyer Kitap'tan da bunları tedarik edebilirsiniz. Onlar o bu konuda size bir hizmet sunacaklar inşallah.